Uyum. Uyumsuz Defne Kaman'ın maceraları. Ne seviyorum Defne'yi ve uyumsuzluğunu. Acaba hep uyumsuz, hep muhalefet, hep arıza yaşadığımdan mı? Yoksa öyle zannettiğimden mi bilemedim. Uyumlu olmak ya da olmaya çalışmak. Belki de evliliğimde yapmaya çalıştığım buydu. Ama o arzu muydu gerçekten bilemedim. Sonraları dipfrize aldığımı fark ettim kendimi. Evliliğe dayanabilmek için, çocukları büyütmek için. Arzudan ne kadar uzaklaştığımı anlamam epey zaman aldı. Başka bir arzu olduğunu fark etmem. Mutsuzken, öfke içinde, kaygılı, korkularla dolu bir süreçte ve o halde iki de evlat yetiştirmeye çalıştım. Ne adına? Uyum adına. Ben ben olmaktan çıktım ve kafası karışık iki evlat büyüttüm. Neyse ki ikisi de yollarını ve ne istediklerini bilen gençlere dönüştüler. Belki de benim uyum adıma yaptıklarımdan uyumsuz ve kendileri olmayı seçtiler. Şükür en azından kötü de olsa örnek oldum. Ben olmayı, olmamayı seçmediler. Kendi yollarında ilerliyorlar. Çünkü artık her şey çığırından çıktı sanki. Kim kime ve neye uyumlu ki? Uyumlu olmak zorunda da değil kimse kimseye.